IĞDIR TUZLUCA TUZ MAĞARASI, Tuz Terapi Merkezi. Abicim burada <coughs> kar yağmış da sanki yine kalmış gibi. Şu beyazlıklar tuz olduğunu düşünüyorum. Buz tutmuş su değilse. Yani girişi böyle biraz ürkütüyor ama umarım içerisi bu kadar korkunç değildir. Acaba yalasak zarar verir mi? Korku filmlerindeki tünellere benziyor. Karanlık, yani tam ışıklar var ama böyle bir uhrevi bir yer. Türkiye'deki tuz mağaraları arasında yanılmıyorsam ikinci değilse birincidir zaten. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. İçeriden bir müzik sesi geliyor. Abi harbiden sanki böyle sık ağaçların olduğu bir ormanda, karanlık bir ormanda gidiyor gibiyim. Ürkmedim desem yalan olur. Sanki atlı birisi gibi kendiliğinden oluştu. Tuzlardan insanlar mı yaptı sonradan bilemiyorum ama sıra dışı. Bir şıpırtı geliyor bir yerden ama.
Merhaba arkadaşlar. Şu an IĞDIR TUZLUCA Tuz Madeni'ndeyim. Tuz mağarasındayım. Bakmayın arkamın pavyon gibi gözüktüğüne. Buraya bir çok güzel bir eser bırakmışlar ya da bir şey yapmışlar. Tiyatro gibi. Bakın şimdi size göstermek istiyorum. Benim şu an karşı tarafım böyle. Arka tarafım. Ve mağaranın çıkışı. Bakmayın. Kamerayı da şöyle koyabilirsem. Lan dur. Gitme. Evet, bakmayın pavyon gibi gözüktüğünü. Tuz mağaralarının genel özelliği nefes darlığı çekenlere, solunum yolunda sıkıntı olanlara yardımcı olmak. Ve şu an her ne kadar içeri girdiğimden beri bunu hissetmediysem de tamam kamera anladık seni. Burası şu an belki Türkiye'de birinci büyüklükte mi bilmiyorum. İki de olabilir. Videoyu hazırlarken kenara yazarım. Köşeye bir yere yazarım. Evet, en iyisi böyle elimde tutmak. Pavyondan merhaba. IĞDIR TUZLUCA Tuz Madeni pavyonundan. Türkiye'nin ikinci büyük diye biliyorum. Değilse de birdir. Değilse de yazarım zaten şimdi. Şehrin adının da zaten mağaradan geldiğini düşünüyorum ki şehrin adı bile Tuzluca'yken Tuz Mağarası olunca burada böyle bir isim verdiklerini düşündüm. Iğdır'ın yani gelinip görülmesi gereken yerlerinden birisi. Aslında niye bu kadar az kişinin geldiğini de anlamış değilim. Şimdi şöyle bir ayakta size bir göstereyim. Böyle bir sahne. Arkada su birikintisi ve bir tür tiyatro. Hatta istenilirse burada tiyatro eseri bile sahnelenebilir.
Neden mor renk yapmışlar? Neden kırmızı? Belki de tuzun farklılığını ortaya koymak için. Şöyle bakarsanız. Benzer mağaralar yurt dışında. Bir dakika, şu kamerayı bir ayarlayıp devam ediyorum. Evet, ne diyordum? Benzer mağaralar yurt dışında, Almanya'da, belki Çin'de ya da değişik ülkelerde çok fazla ziyaretçi alıyor. Iğdır'ın Türkiye'nin bir ucunda olmasından dolayı mı, yoksa ülkemizin bu tarz bir şeylere değer vermemesinden dolayı mı? Şöyle bir mağaranın neredeyse duyulmamış olması ya da sadece benim gibi buraya gelenlerin "Aa, burada da bu varmış, hadi bir gidelim" diyerek yol üstünde geçerken uğraması bence çok acı verici ve yazık. Özel olarak buraya birilerinin bir tur düzenlemesini canı gönülden isterim. Çünkü böyle bir değer, klasik bir cümle olacak ama yurt dışında olsaydı bizimkinden daha çok değerli olurdu. IĞDIR SOYKIRIM ANITI. Hani hep denir ya, Ermeni soykırımı, Ermeni soykırımı. İşte bu anıt bizim de zamanında soykırıma uğradığımızı gösteren ve o amaçla yapılan bir anıt. Net gözüküyor mu bilmiyorum. Bir kurt. Yeniçeri askeri. Şahlanmış bir at. Kırat olabilir. Çeri. Şahlanmış at. Kurt. Okçu. Ve iç tarafta şu an göremiyor olabilirsiniz. Şöyle yaparsak ele değil. Çift başlı kartal.
Şu an açıyı çok iyi ayarlayamıyorum çünkü kule çok yüksek ve kamerayı koyabileceğim en uygun yer burası. İnternetteki tabiriyle soykırım, ırk, canlı türü, siyasal görüş, din, sosyal durum veya başka herhangi bir ayırıcı özellikleriyle diğerlerinden ayırt edilebilen bir topluluk veya toplulukların bireylerinin çıkar amacıyla bir plan çerçevesinde ve yok edilmeleri niyetiyle girişilen eylem ve sonuçlar bütünlüğü anlamına gelmektedir. Yani hani Ermenilere sürekli uydurduğu ama aslında olmayan bir Ermeni soykırımı var ya, bizi öldürmeye çalıştılar Ermeni olduğumuz için diye ağladıkları. Tabii biz olmadığını iddia ediyoruz. İddia etmiyoruz çünkü öyle bir şey yok. Ama gel gör ki işgal altındaki Türk topraklarındaki Türkler sırf Türk olduğu için Ermeniler tarafından katledildi. Ve eğer bir soykırım olduysa bu topraklarda bize, Türklere yapıldı. Ve işte arkamda gördüğünüz anıt da bunun için. Ama ne hikmetse olmayan soykırım için ağlayan Ermeniler tüm dünyaya bunu duyururken biz var olan soykırımı var olduğu halde duyuramıyoruz, duyurmuyoruz. Aşırı ketumluğumuz bazen canımı sıkıyor. Ortada bir soykırım var. Kazım Karabekir anlattığı, yazdığı bir kitabında şöyle diyordu. Sanırım bir köye girdiğinde çocuk kafataslarından yapılmış piramitler buldum. Ki bunların hepsi Türk kafatasıydı. Bir soykırım var ama biz bunu anlatamıyoruz. Şu an Iğdır'a bağlı Melekli kasabasındaki açık hava müzesi gibi kullanılan mezarlıktayım. Bu mezarlığın benim için farkı şu. Bu mezarlıkta Türk tarihinde, hatta Türk kültüründe kullanılan koç başlı mezar taşları diye adlandırılan mezar taşları bulunmaktadır. Bu Orta Asya'dan, Horasan'dan Azerbaycan'a, Kafkaslara, Umman Denizi'nden İç Anadolu'ya kadar gelen Yörük kültüründen kaynaklanan ve hatta zamanında 14-15. Yüzyılda Azerbaycan'da ve Doğu Anadolu'da kurulan Akkoyunlu ve Karakoyunlu devletlerimizin birer sembolüdür. Koçbaşının anlamı ya da koç figürünün anlamı güç, heybet ve hatta devlet yönetimi anlamına gelmektedir. Şimdi size bir tanesini göstermek istiyorum.
Bu mezarlıkta bundan birkaç tane var. Güç anlamına gelmektedir. Hatta şurada bir tane daha bulunmakta. Ölen kişinin yiğitlik yaptığı ve yiğit olduğu anlamına geldiği de söylenmektedir. Özetle Iğdır'daki Koçbaşlı mezar taşları 14. 15. yüzyılda Horasan'dan Fırat Irmağı'na, Kafkaslar'dan Umman Denizi'ne kadar uzanan topraklarda hüküm sürmüş Azerbaycan Oğuz Türklerinin kurmuş olduğu Akkoyunlu, Karakoyunlu devletlerine de bir mezar taşı kültürü diyebiliriz. Eski Türklerde koç, bereket, güç, beylik, başkanlık, hakimiyet sembolü olarak kullanılmaktaymış. Yeni yeni tekrardan Iğdır bölgesinde bu tarz bir mezar taşları kullanılmaya başlandı diye bir haber gördüm. Sonuçta kültürümüzün bir örneği. Her ne kadar birçok kişi bunu kabul etmese de, evet, koç bizim kültürümüzün bir örneğidir. Ve unutmayalım ki mezar taşları yeri geldiğinde ülkelerin sınırlarını belirlemektedir. Bir yerde size ait çok fazla mezar varsa hiç başka bir ülke, başka bir millet orayı sizden almaya teklif bile edemez. Çünkü mezar taşı senin kültürünün bir parçasıdır.